Meteoroloji 4. Bölge Müdürlüğü bir haftalık meteorolojik verileri açıkladı. Tahminlere göre yağışlı havalar bu haftada devam edecek.
Meteoroloji 4. Bölge Müdürlüğü Antalya genelini kapsayan bir haftalık hava durumu tahminlerini açıkladı. Yetkililer aralıklı sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışların süreceğini bildirdi. Öte yandan hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde seyredeceği tahmini yapıldı.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Meteoroloji Genel Müdürlüğü, Meteoroloji 4. Bölge Müdürlüğü olarak yapmış olduğumuz son tahminlere göre bugün akşam saatlerinden itibaren Antalya ve ilçelerinin sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı şeklinde geçeceğini tahmin ediyoruz. Yağışlarımızın yarın sabah saatlerinden gece saatlerine kadar Antalya'nın doğu ilçelerinde yer yer kuvvetli olacağını bekliyoruz. Çarşamba günü il genelinde görülecek yağışlarımızın hafif aralıklı sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış şeklinde olacağını bekliyoruz. Perşembe günü ise yeni bir yağışlı sistemin etkisi altına gireceğiz. Perşembe günü ve Cuma günü gece saatlerine kadar devam edecek yağışlarımızın yer yer kuvvetli olacağını bekliyoruz. Rüzgarımızın güney ve güneybatı yönlerden orta kuvvette, yer yer kuvvetli eseceğini tahmin ediyoruz. Sıcaklıklarımıza baktığımız zaman ise mevsim normallerinin üzerinde gerçekleşeceğini tahmin ediyoruz. Kuvvetli yağış ve yağış anındaki kuvvetli rüzgar ile birlikte sel, su baskını, ağaç ve direk devrilmesi, ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı vatandaşlarımızın dikkatli ve tedbirli olmalarını istiyoruz.